Merhaba sevgili aslan burçları, Ocak 2022 yorumlarına hoş geldiniz. 2021 senesi sizin için oldukça ilginç bir sene oldu. Özellikle Satürn'ün 7. evinize geçişiyle beraber ikili ilişkiler alanında ciddi sorumluluklar almak zorunda kaldınız. Bir taraftan Boğa burcundaki Uranüs'ün Satürn'e sert kontakları da geleceğinizi şekillendirmek, yeni hedeflerinizin peşinden koşmak adına ikili ilişkiler arasındaki dengeyi sağlamak noktasında zaman zaman sizleri imtihan etti sevgili aslan burçları. Peki 2022 nasıl olacak? Ay düğümleri Akrep ve Boğa aksına yerleşirken Jüpiter Balık burcuna geçecek. Eğer 2022 yorumlarını dinlemediyseniz mutlaka oynatma listelerinden kendi burcunuzu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bunun yanı sıra ay düğümlerinin Boğa ve Akrep aksına yerleştiği video içeriğinde paylaşmıştım detaylı bir şekilde. Onun da burcunuza olan etkisini dinlemenizi tavsiye ederim Ocak ayına girmeden önce. Ocak ayı yorumlarına başlamadan önce kanalımla yeni karşılaşmış olan veya henüz abone olmamış olan arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok mutlu olurum. Aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa da yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olurlar diyerek hemen Ocak 2022 gündemine başlamak istiyorum. 2 Ocak tarihinde Merkür Oğlak Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Kova Burcu'na geçecek. Merkür'ün Kova Burcu geçişiyle beraber özellikle iş, sağlık, gündelik rutinler alanından biraz daha uzaklaşıp ikili ilişkiler, ortaklıklar, partnerinizle alakalı gündemler zihninizde yer kaplamaya başlayacak. Bu bazen yeni anlaşmalar, kontratlar, sözleşmeler veya yeni danışmanlıklar anlamına da gelebilir. Tabi hali hazırda bir Venüs retromuz var. Maddi anlamda sizi büyük külfete sokacak yeni bağlantılar adına çok da desteklenmiyor olacaksınız. Yine 2 Ocak tarihinde Oğlak Burcu'nun 12 derecesinde bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ay da 6. evinizde etkili. Zaten yıla bu gündemlerle başlıyorsunuz sevgili aslan burçları. Nedir? Sağlığınız, gündelik rutinleriniz, düzeniniz, alışkanlıklarınız, bağımlılıklarınız, beraber çalıştığınız insanlar varsa evcil hayvanlarınız. Bunlarla alakalı yeni bir gündem, yeni bir fikir, yeni bir karar süreci içerisinde olacaksınız. Belki birçoğunuz sektör değiştirmeye karar verebilir, iş yerinde önemli değişimler olabilir. Spora başlayabilir, diyete başlayabilir, bu tarz alanlarda farklı etkileşimler olabilir. Bunun yanı sıra beraber çalıştığınız ekip arkadaşlarınızla alakalı önemli gündemlerde yine bu süreçte kendisini gösterebilir sevgili aslan burçları. 3 Ocak tarihinde Jüpiter'in ay düğümleriyle sert bir kontağı olacak. Jüpiter'in kuzey ve güney ay düğümüyle bir kare görünümü olacak. Jüpiter yıl sonu itibariyle Balık burcuna geçti. Bir derece kadar ilerlemişken artık İkizler ve Yay aksından çıkmaya hazırlanan ay düğümlerinde de kontağa geçiş yapıyor olacak. Tabii ilk derecelerde olduğu için evleri mutlaka kontrol edin doğum haritanızdan.
Siz bu etkiyi 1,5 yıl boyunca 11. ev ve 5. ev aksından yaşadınız sevgili aslan burçları. Dolayısıyla bu alanda özellikle büyük hedefler, büyük hayaller, büyük projeler, büyük gruplar ve çevrelerle alakalı kadersel süreçler yaşamış olabilirsiniz. Bazen aşk hayatınız, bazen çocuklarınız, bazen eğlence hayatınızla alakalı da sorunlar ve sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi Jüpiter'in Balık burcu geçişiyle de beraber özellikle arkadaşlıklar, arkadaşlıklardan beklentiler, maddi anlamda girilen riskler, borçlar, ödemeler, farklı parasal kaynaklar, alanlar adına yaptığınız bazı yanlışlar varsa bu 1,5 yıllık süre içerisinde bunlarla yüzleşmenizi sağlayacak bir etkileşimden bahsediyoruz. Jüpiter negatif açılarda olayı çoğaltır, büyütür, genişletir. Dolayısıyla burada artık 1,5 yıl boyunca atılması gereken adımlar atılmadıysa buna ilişkin sert bir etkiyle de karşı karşıya kalacağınızı söyleyebilirim. 14 Ocak tarihinde Merkür Retrosu başlayacak. 10 derece Kova burcunda Merkür'ün retro hareketine başlayacağını görüyoruz. Bu etkileşim özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, partnerinizle alakalı gündemler, belki çözülmesi gereken problemler varsa bunları tekrar masaya yatırmak adına oldukça uygun bir süreç olacaktır. Ancak yeni bir ortaklığa başlamak, bir evlilikle alakalı önemli bir karar vermek adına çok doğru bir süreç değildir. Geçmişteki projelerimizi değerlendirebiliriz ama yeni atılımlar için biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. 17 Ocak tarihinde Yengeç Burcu'nun 27 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Şimdi bu dolunay oldukça ilginç çünkü biliyorsunuz Kasım ayında Boğa burcunun 27 derecesinde bir ay tutulması yaşadık. Akabinde Aralık ayında İkizler Burcu'nun 27 derecesinde bir dolunay yaşadık. Şimdi ise Ocak ayında yine Yengeç Burcu'nun 27 derecesinde bir dolunay yaşıyoruz. 27 derecelerin hakim olduğu 3 aylık bir döngüden bahsediyoruz gökyüzünde. Tabii burada bize verilmeye çalışılan mesaj artık bir sürecin sonuna geldiğimiz, son adımlarını attığımız, tamamlanmak üzere olan bir konudan bahsediyor. Burada Yengeç Burcu sizin haritanızın 12. evini sembolize ediyor sevgili Aslan Burçları. Bu da demek oluyor ki artık uzun zamandır sosyal çevreniz, kariyer hayatınız, geleceğinizle alakalı yaşamış olduğunuz tıkanıklıklar, blokajlar akabinde içsel anlamda bir karar alma sürecinde olacağınızı ve artık önümüzdeki aylarda özellikle Şubat ayı itibariyle eyleme geçmeye başlayacağınız nihai bir kararınızın olacağını ifade ediyor bu dolunay enerjisi. Bu enerjiyle beraber içsel anlamda biraz zorlansanız da, belki uykularınız kaçsa da, belki kabuslar görseniz de aslında size verilmeye çalışılan bir mesaj var ve bir şeyin artık son aşamasına geldiniz ve Şubat ayında eyleme geçmeniz için bu dolunayda bir takım farkındalıklara ulaşmanız gerekecek gibi gözüküyor.
18 Ocak tarihinde Uranüs retrosu bitiyor ve Uranüs 10 derece Boğa burcunda düz seyrine başlıyor olacak. Şimdi Uranüs uzun zamandır zaten Boğa burcunda. Bunu da en yakından siz gözlemliyorsunuz sevgili aslan burçları, özellikle yükselen dereceniz ilk derecelerde ise bunun etkilerini zaten deneyimliyorsunuz. 2018 yılından bu tarafa Uranüs haritanızın 10. evinde ilerliyor. Bu da geleceğinizle alakalı, toplumsal yeriniz ve duruşunuzla alakalı radikal kararlar alabildiğinizi veya bazı sürpriz gelişmelerin yaşandığını, belki ailenizle alakalı, belki işinizle alakalı, belki ebeveynleriniz veya patronlarınızla alakalı sürpriz, beklenmedik ani gelişmelerin yaşandığını ifade ediyor olabilir. Burada Uranüs'ün düz seyrine başlaması özellikle geçtiğimiz aylarda kariyer hayatım, geleceğim nasıl ilerleyecek, hangi yönde ilerlersem daha makul olur, hangisi benim için daha uygun olur gibi kafanızı karıştıran sorular varsa şayet bunları çözümlemek adına aslında Ocak ayından itibaren daha net bir süreçte olacağız. Dolayısıyla burada son 4-5 aydır geleceğinize dair yaşanan koşullar, ani gelişen durumlar sizi çıkmaza sürüklediyse artık bu dönemde belli bir farkındalığa ulaştınız ve önümüzdeki süreçte, önümüzdeki aylarda radikal kararlar almanız daha kolay olacak. Neyden özgürleşmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Neyi bırakmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hangi bakış açılarını terk etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Belki birçoğunuz sektör değiştireceksiniz. Belki birçoğunuz iş hayatında büyük atılımlar gerçekleştirecek. Yeni fikirleri var. Yeni icatları var. Ve bunları hayata koymak adına geçtiğimiz 4-5 ay biraz buhranlı geçmiş olabilir ama bundan sonraki süreç daha net bir şekilde ilerleyecektir. 19 Ocak tarihinde Güneş Kova burcuna geçiyor. Oğlak burcundan çıkıp Güneş'in Kova burcu geçişi artık yavaş yavaş Ocak sonu itibariyle gündeminizin ikili ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler, partnerinizin hayatı, ortağınızın hayatındaki gelişmeler şeklinde ilerleyeceğini gösteriyor. Burada artık Şubat ayı itibariyle bilhassa partnerinizin hayatındaki gelişmelere daha çok odaklanmanız gereken bir süreç söz konusu olacak sevgili aslan burçları. 24 Ocak tarihine geldiğimizde Mars Yay burcundan çıkıp Oğlak burcuna yerleşecek. Mars'ın Oğlak burcu yerleşimi özellikle 6. ev konularında hızlanmaları ifade ediyor. İş hayatınızda hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Koşturmacalarınız çok artabilir. Yapılacak işler çok artabilir. Günlük hayatınızda çok aktif olmanız gerekebilir. Oradan oraya, oradan oraya yetişmeye çalışabilirsiniz Mars'ın Oğlak Burcu seyri sırasında. Bu durum tabi bazen kendinizi, sağlığınızı ihmal etmeniz anlamına gelebilir. Bazı sağlık problemleri de bu hengame içerisinde kendisini gösterebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Zaman zaman beraber çalıştığınız ekip arkadaşlarınızla çatışmalar, yanlış anlaşılmalar ve gerginlikler de ortaya çıkabilir. O yüzden daha Sakin kalarak işlerinizi tamamlamanız yerinde olacaktır. Özellikle sağlığınız açısından sevgili aslan burçları. Ayı kapatırken 29 Ocak tarihinde Venüs retrosu bitiyor. Venüs 11 derece Oğlak Burcu'nda tekraren düz seyrine başlıyor olacak. Yıla zaten Venüs retrosu etkisine başlamıştık 6. ev konularında. Özellikle günlük hayatınızı organize etmek, iş hayatınız, beraber çalıştığınız insanlar, sağlığınız bu alanlarda bir takım kaotik durumlarla ile karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Yeni bir düzen kurmakta zorlanmış olabilirsiniz. Sürekli olarak eskiden kalan işleri, birikmiş işleri tamamlamak mecburiyetinde kalmış olabilirsiniz. Şimdi ise Venüs retrosu bitimiyle beraber bu alanda artık bir yapılanma sürecine giriş yapacaksınız. Bilhassa Şubat ayı itibariyle hayatınızı biraz daha düzene sokuyorsunuz, biraz daha rutine giriyorsunuz ve organize olmaya başlıyorsunuz. İş hayatınızla alakalı önemli kararlar aldıysanız şayet artık yavaş yavaş peyderpey bunları işleme koymaya başlıyorsunuz sevgili aslan burçları. Evet, Ocak ayına dair söylemek istediklerim bunlar. Umarım keyifli, huzurlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, 2021 senesinde yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Mutlu bir ayınız olsun. Hoşçakalın.